Sevgili öğrencilerim, değerli öğretmenlerim, sayın velilerimiz. yüz birinci yılını kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sizlere neşe, sağlık ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. Bugünü bizlere hediye eden başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Bayramınızı kutluyorum. Sizleri çok seviyoruz ve sizleri çok özledik.
En güzel bayram yirmi üç Nisan Atatürk'ten bize armağan. yirmi üç Nisan armağan, hissettiğim şey Atatürk. Nice yüzyıllara güzel ülkem yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan atamızdan bize armağan. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sevincimi sormayın. Bugün yirmi üç Nisan. Siz de gülüp oynayın. Sevinmez mi hiç insan?
Çocuk kalbimle anladığım, her yıl heyecanla beklediğim bayramdır yirmi üç Nisan. Bugün çocukların bayramı, bizim bayramımız. Atamızdan bizlere en büyük armağan. Dünyadaki çocuklara verilmiş tek bayram yirmi üç Nisan. Hepimize kutlu olsun.
yirmi üç Nisan herkesin kutlu olsun. Atatürk yirmi üç Nisan'ını çocuklara armağan etmiştir. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun.
Ülkenin parlak geleceğiyiz biz. Hepimizin çocuk bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletine kutlu olsun. Bu bayram bayram gibi bayram. Çünkü biz çocuklara Atatürk'ten armağan.
yirmi üç Nisan renk demek, mutluluk demek. Çocukların kendilerini en iyi hissettiği gün demek.
Benim için yirmi üç Nisan mutluluk demek, neşe demek, çocuk demek ama en önemlisi Atatürk demek. Herkese neşe katan yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Bugün çocuklar daha güzel, bugün bayraklar daha yakın. Nerede olursak olalım, tüm çocuklar bayramımız kutlu olsun.
Benim için yirmi üç Nisan demek gelecek demektir. Atatürk'ün armağan ettiği geleceğimizi hep beraber kuralım.
yirmi üç Nisan coşku demek, bayram demek, gelecek demek.
yirmi üç Nisan demek Atatürk'ün emanetine sahip çıkmak demektir.
Ey çocuk! Sen geleceğime ışık, varlığıma umutsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Bugün bir başka aydınlık, bir başka ağaçların evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Atamızdan armağan, işte yirmi üç Nisan.
Çocuğuz, bu dünyada biz de varız. Bizim de bir günümüz olmalı. İstiyorduk o günü, Atatürk sayesinde aldık. Türk bayrakları elimizde, coşturuyoruz sokakları. Farklılıklarımızı ortaya döküyoruz. Bizi biz yapan özelliğimiz farklılığımızdır. İşte böylece dünyaya yeni bir renk katıyoruz.
Böyle uzaktan bayram kutlamaları yerine canlı canlı bayramlar kutlamak dileğiyle. yirmi üç Nisan bayramımız kutlu olsun.
Egemenlik kayıtsız, şartsız ulusundur.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sen bir kahraman, sen bir lider, sen çocukları seven Atatürk. Hediye ettiğin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı biz çocukları çok mutlu ediyor.
Benim en güzel bayramım yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir meclis kuruldu. İşte bugün Çocuk Bayramımız oldu. Bugüne kadar okullarımızda hep birlikte kutladığımız bugünü son iki yıldır evlerimizde kutlamamız coşkumuzu dindirmedi. Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüz birinci yılı kutlu olsun.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanak noktası ulusal egemenliktir. yirmi üç Nisan karanlıktan aydınlığa geçtiğimiz gündür. Atatürk bizlere bugünü armağan etmiş. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide kurulan ilk meclisimiz o yıl bizler gibi çocuktu. Bu yüzden atamız yirmi üç Nisan'ı bizlere armağan etmiş. Çok mutlu ve heyecanlıyım. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan günümüze ve geleceğimize dair sahip çıkmamız gereken en önemli emanetlerden biridir. Hepimizin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bu dünya çocukların. Bugünün yarını çocukların. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bu millet birlik olmuş, kurtarmışlar vatanı.
Bu yürek attıkça başımın üstünde taşırım bayrağımı.
Türk milletinin geleceği, bugünkü çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır.
yirmi üç Nisan, karanlıktan aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Türk milletine kutlu olsun. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.